Herkese merhaba. Bugün Sofra Dergimizin İyi Beslen, İyi Yaşa serisinin baharat kitabından Yunan yemek kültürüne ait karidopitayı yapacağız. Hadi bakalım, hemen başlıyorum. Şimdi şuruptan başlıyorum. Öncelikle tencereye suyu ekledim ve hemen şekeri ekliyorum. 2 adet çubuk tarçın, anason ekliyorum. 2 adet ve burada zencefilim var taze. Bunu da böyle minik minik kesip ilave ediyorum. Son olarak da 2 dilim portakal ilave ediyorum. Şurubu hemen ocağa alıyorum. Şurup burada pişerken ben de hemen kekime başlıyorum. 10 adet yumurtayı ekliyorum ve şekeri ekliyorum. Şimdi şekerle yumurtayı iyice çırpacağım. Şimdi irmiği ekliyorum. Galeta ununu ekliyorum ve cevizi ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi kabartma tozunu ekliyorum son olarak. Ve işin en keyifli kısmına geldik. Bağdat'ın tarçından başlayarak bütün baharatları ilave etmeye başlayacağım. Biraz tarçın, karanfil ve muskatı rendeliyorum hemen. Şimdi şurubum hazır, soğumaya bırakıyorum ve kek hamurumu daha önceden yağladığım fırın kabıma hemen döküyorum. Kek hamurum hazır. Daha önceden ısıttığım 170 derece fırında hemen pişirmeye koyuyorum. Karidopitayı sade sunabileceğimiz gibi çikolata soslu da sunabiliriz. Bunun için öncelikle kremayı hemen sos tencereme alıyorum ve ateşe götürüyorum. Krema kaynama noktasına geldikten hemen sonra alıyorum ve hemen içerisine çikolatalarımı ilave ediyorum. Kekimiz hazır. Şimdi hemen üzerine çatalla böyle deliyorum ve şurubu her tarafına gelecek şekilde koyuyorum. Karidopitayı pişirdim. Üzerine şurubu döktüm ve güzelce dilimledim. Şimdi üzerine çikolatalı sosumu dökebilirim. Hemen döküyorum. Ve yine pişmiş portakalla üzerini süslüyorum. Daha fazla baharatlı tarif için İyi Beslen, İyi Yaşa serisinin baharat kitabından yararlanabilirsiniz. Afiyet olsun.